Nisan kefti gelebilirim devirem. Her tarafım gökerde gebirinem. Her düşman ratı ratı degirim. Nisan kefti gelebilirim devirim. Nisan kefti gelebilirim devirim. Vay. Rındem şevertim için vikerim. Vikerim ke oynuyor kurmuş kerim. Şevertim idam iznihar vikerim. Disan kefti gelebilirim devirim. Disan kefti gelebilirim devirim. Vay. Dine dine bilmez dine. Sarı dene ve berine. Xevere keramerdan de veterendim da günüşüye. Here rende vere rende La soneji jene kere.
Pise Pise ke.